Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün sizlere kitaplarımı göstermek istiyorum. O yüzden başlayalım mı? O zaman başlayalım. Ama ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Kitaplarım da o kadar çok değil. Bir kitaplık doldurmaz. Ama yine de varlar, bayağı varlar yani. Bence var. Yani bu küçüklük hallerimde yani yani altı, yedi, sekiz o yaşlarda da bana ait olan kitaplar da vardır aralarında. Yani başlayalım o zaman. Başlıyorum. Ama ondan önce daha e, dün nereye gitmiştik? Oradan bir kitabımla başlamak istiyorum. Bu çok tatlı değil mi ya? Benim direkt hoşuma gitti. O zaman Dans Londra'ya yolculuk. Benim böyle şeyler hoşuma gidiyor. O yüzden böyle göstermek istedim. İlk başta bununla başlamak istedim ya. Daha hala okuyamadığım ama büyük bir heyecanla okumak istediğim Lisa. Tuhaf şeyler oluyor. Çılgın Deneyler Kulübü. Işınlanma Kazası. Yine bir Lisa'yla devam ediyoruz. Asla asla deneme. Değil mi? Asla asla deneme. Şöyle bir Marvin. Bunu okudum sonuçta. Şöyle bir şeyler var. Bir burada, bir de şurada. Bir Marvin. Şöyle göstereyim. Ee, bu Büyük Altın Kestane Şenliği. Bu da Büyülü Köy'e hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördünüz. Nora. Gerçekten ünlü olmak üzereyim. Gerçekten Nora benim hoşuma gitti. Ama en çok da bu Nora hoşuma gitti. Yani keşif başlıyor. Bunu sevdim vallahi. Bunu çok sevdim. Bilmiyorum neden. Neden? Sebep yok. Yani aslında vardır. Cümleler hoşuma gitmiş olabilir. Konu hoşuma gitmiş olabilir. Şöyle bir hikaye var. Kar Tanesinin Serüveni, Pancarcı Çocuk ve Turuncu Kapı. Bunu da okudum. Yani bu ne salı desem, yani okunmuş mu desem, nasıl diyeceğimi bilemedim. Yani okudum bunu yani daha doğrusu. Üç hikayeli bir şey. Bu Peter Pan. Bunu daha okuyamadım yine. Bu Afacanlar Çetesi daha. Ha da bunu okuyamadım. Bunu da okuyamadım. Yani Ada. Bunu da okuyamadım. <laughs> Yani pek değişen bir şey olmuyor. Aslında şunu, şunun konusunu söylemedim. Bu ne? Cüce Yaratıklar.
Tamam, bu kadar. Bu da Minik Adanın Eğlenceli Maceraları. Gerçekten tam gösterdim mi bilmiyorum bile. Şöyle. Buna hala devam ediyorum. Bakın arkadaşlar bitmek üzere. Şu kadar bir şey kalmış. Şu kadar. Ama daha hala onu okuyamamışım. Bilmiyorum. Ama gerçekten hoşuma da gitti. Yavaş okumuşum sanırım. Küçüklüğümden kalma. Hoş geldiniz. Yani bu kadar. Hoş geldiniz. Sadece söyleyeceklerim bu kadardı. Şöyle minik. Minnacık. Meraklı solucan. Evet, meraklıymış. Ki burada. Bunu bize hocamız aldırmıştı. Derste bununla ilgili bir sınav olacağı için. Gerçekten hoşuma gitti. Kız sonun, kız sonunda öldü ama yine de sevdim yani hikayeyi. Güzel ve çirkin, uyuyan güzel. İkisinin de olduğu tatlı şeker bir hikaye. Devam ediyoruz. Bu neymiş? Türk tekerlemelerinden seçmeler. Evet. Şöyle. Sarı Tekir Müze'de. E şu T R T Çocuk'tan çıkmış. Yani orada duruyormuş. Bu ne? Bakalım. Bilmiyorum. Göremiyorum. Minik pilot. El yazısıyla yazılmış. Gerçekten videonun süresi çok uzadı ama. Çikolata Parkı diye bir kitap. Ve burada yazıyor ki düş, dostluk, yaşam, sevgi, paylaşmak. Yani şunu da yazıyor. Karıştırmayalım. Yaşayan atasözlerimiz. Bunun kuşlusu da vardı. Ha, buradaymış. Şöyle ikisini de göstereyim. Bence siz de böyle şeyler bakarsınız bulursunuz herhalde. Bak, tekerlemeler. Şöyle tatlı bir tekerleme. Minik çocuk. Allah, bunun arısının hikaye fırladı resmen. Parmak kız. Üç keçi ve dev. Aslında bu üç keçi ve dev bittiğinde de yine hikayeler var içinde. Bitmedi değil. Mesela neymiş? İnce. İşte varmış yani. Bu, Burada Masal Yıldızı diye çok şeker bir tane şeyimiz var. Şöyle şurası çok tatlı değil mi ama? Unicorn falan var. Ben bunu çok seviyorum. Bunu bana ablalarım almış. Ee, ama o kadar yani bilmiyorum. Çok, çok da okumadım ya. Ama yine seviyorum. Okuyacağım. Yine okuyacağım. Değişen bir şey yok. Yine okuyorum. Cüce'nin Dünyası. Cesur Tonti. Bunu bana iki, bir iki yıl önce e, e, ablam almıştı. Yavru Turna. Evet. Yavru turnamız burada. Ayakkabıcı ve küçük cinler. Cinlerci Toner diye. Çiçi'nin oyuncakları. Evet. Çiçi'nin de oyuncağı varmış. Yalnız kirpi. Kır faresiyle kent faresi. Bunu tam okumadım. Bunu, yani bu kitap çok hoşuma gitti. Görünce çok güzel dedim ama hiçbir şey anlamadım. Yani biraz daha bir kere daha okusam belki şimdi anlayabilirim. Şimdi okusam anlarım. Ama az önceden okuduklarım pek anlaşılır değil. Bana deli derlerdi şöyle. Arkasında gösteresim geldi. Küçük balık. Süresi artık çok oldu. Afacanlar bunu bu yıl okudum yine. Çok olmadı bunu okuyalı yani. Masal Ülkesi. Evet, Masal Ülkesi. Arasında hikaye var mı? Bazen <laughs> araları sıkışıyorlar. Ee, geçen videoda e, Allah <laughs> ee, geçen videoda şunu size göstermiştim. Bunu aldığım kitap, yani resmini aldığım kitap bu. Burada. Kendisi burada. Şurada bildiğiniz gibi. Mesela bakın şu da var. Çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim gerçekten. Falcı kadını yani çok güzel bence. Gizli Bahçe. Bu da değişik ve hoşuma giden bir şey olmuş gerçekten. Afacanlar Sirki'nin yanında tabii ki olmaz olmaz bir tane daha olmalı değil mi? Bu da Kahkaha Ormanı. Göremediniz herhalde. Şöyle göstereyim. Bunu okudum tabii ki de de. Duruma göre bazen Kızılderili. Bak, bunu ablam okumuştu. Sonra ondan ben aldım. Çok değişik gelmişti ve bitirdim. Hoşuma da gitti yani bayağı. Oz Büyücüsü. Oz Büyücüsü'nü de okudum. E, yani hoşuma gitti. Bu da hoşuma gitti. Şimdi Oluşan Yığın. Biraz buradan şöyle sarkmış kitap. Bu kadar. Birazcık buradan.
Bunlar da var. Ve şunu diyeceğim. İki kitap daha. Böyle bir yığın oluşturdum yani. <laughs> Şimdi bunları yerine koymak var. Düşüyorlardı. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Bye. Kanalıma eğer videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız diyorum. İstiyorsanız hala istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz abone olun. Hepinizi öpüyorum. Bye.